Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün bisiklete ve akülü arabaya binmek için sahil kenarına gidiyoruz.
Hayır bana güzel.
Evet, asansörümüz de geldi. Binelim.
Bana.
Geçin bakalım. Doruk otoparka bas. Bastın mı? Aras.
Evet, aynı Efekan.
Efekan gibi mi oldu? Aras, akülü arabaya mı bineceksin?
Yamuk.
Akülü arabaya mı bineceksin, bisiklete mi?
Yamuk. Bisiklete de yamuk kaldı.
İkisine de mi bineceksin?
Evet.
Doruk nereye gidelim? Nerede bineceksin akülü arabaya?
Atatürk Parkı'na.
Bence sahildeki yere gidelim.
Allah. Olur anne.
Arkadaşlar biz şimdi geldik. Hemen Doruk bisikletine bindi. Aras da akülü arabasına bindi. Ve biraz turlayacağız galiba.
Anne gideyim gideyim.
Hadi bir git gel bakalım. Aras. Aras eğleniyor musun? Koş abi yetiş, bas gaza. Gel abi geldi. Abin hızına yetişemezsin. Abicim bekle beni de. Gidiyor musun? Aa, gaza bas.
Aa, Aras bozuldu mu? Aras bozuldu mu Aras?
Dorukçum bir tur atıp geldin mi?
Ama iyi biraz.
Ha? Bir daha mı gidiyorsun? Dön gel hadi.
Doruk, Aras'ın aküsü bitmiş.
<laughs>
Bak bitmiş işte, Aras demiyor. Hayır ben
Abi yanıma gel, yanıma gel diyor.
Hayır beni kurtar diyor.
Aras ne diyorsun abine? Gelme. Bas gaza Aras. Seni şakaladık. <laughs> Aras geçti mi abi seni?
Doruk.
Doğu değil o, Doruk. Çarpabilirsin yavaş. Ver ben takayım şapkayı.
Aras, Doruk. Aha, aha biz geçtik.
Evet arkadaşlar, ufak bir kaza atlattık. Aras. Beklemiyor mu? Çok sıcak. Çevir direksiyonu. Hadi abiyle yetişmemiz lazım. Abi yine çok hızlı değil mi? Gel de gel de. Aras. Aras aküm bitti. Ne oldu, bitti mi akü?
Arkada
Abi gel, bitti de. Çok uykusu gelmiş ama. Aa, uyudu. Aras uyanır mısın? Kurtarıcı geldi, kurtarıcı. Evet arkadaşlar, kurtarıcımız geldi. Şimdi destek ediyor bize. Çalışıyor mu? Ne oldu anneciğim? Top oynuyormuş. Daha sonra karşıdaki gördüğünüz parkta bayağı bir oynuyorlar. <laughs> Birbirlerine eğlendikleri anlar. Yarışmaya eğlenmeyi çok seviyorlar. Aa bak arkadaş da geldi. Sizinle oynamak istiyor. Doruk'la Aras mola verdik. Doruk, eğlendin mi? Hı?
Teşekkür
Çok mu yoruldun?
Şu an konuşamadım.
Ha? Aras sen ne yapıyorsun? <laughs> Eğlendin mi?
Masam kapanıyor.
Eğlendin mi? Güzel mi?
Yoğunlaştan dolayı.
Ne? Ben.
Daha güzel mi?
Ayaklar.
Güzel mi Aras?
Aras, abine nasıl şaka yaptık ama arabamız bozuldu diye.
Haha yapsana abine.
<laughs> Yap.
Biraz diyeceksiniz.
Ne diyecek?
İnanmayacağım size.
İnanmayacak mısın?
Nasıl yani? Nasıl kandırdık
Yani yine inanmayacağım.
Ya inanacaksın. Bir daha seni kandıracağım.
Ama bazen takılıyor biliyor musun?
İnanmam. İnanmam.
Ya bozulursa ya gelmezse ya bir kardeşim de kalırsa.
Ama hemen gelip kurtardı ki.
Gittirirsin. Gel.
Sana şaka mı yapmış olduk şimdi biz? Kandırdık mı?
Ben şaka, ben de sana inanmayacağım.
Tamam, sen de bana şaka yaparsın.
İnanmayacak mısın?
Ya bisikletim.
Park ettin mi bisikletini, motosikletini?
Aa, bir şey olmayacak.
Ne yapacaksın?
Ne dedin anlayamadım ben. Aras sen? Hadi dön gel anneciğim, gidelim sonra da. Arkadaşlar biz çok yorulduk, dönüyoruz.
Arkadaşlar görüşürüz.
Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Arkadaşlar görüşürüz.